Merhabalar, 4 Mart 2020 Çarşamba Moonstar TV'de Güne Bakış'a hoş geldiniz. Turan Görüryılmaz ben. Sevgili seyirciler, hareketli bir gündem var. Mecliste özellikle ortalık karıştı. Hatta CHP'li ve MHP'li milletvekilleri tekme yumruk birbirine girdiler. Biraz sonra bunun detaylarını aktaracağız ama o kavgaya sebep olan bir konuşma vardı bugün. O konuşmayı CHP milletvekili Engin Özkoç yaptı. Engin Özkoç'un hedefinde şehitlerle ilgili bilgiyi açıklayan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o konuşmayı yaparken gülmesi vardı. Videoyu mecliste bir kere daha seyrettirdi CHP'li vekil ve sonrasında çok sert ifadeler kullandı.
Ya orada petrol var mı dedi. Orada petrol var dedim. Ama Deir Zor kadar değil dedim.
Şu manzarayı görüyorsunuz değil mi? Bu manzarayı milletim görsün. Şehit cenazeleri daha kalkmamış. Şehit evlerinde haykırışlar daha dinmemiş. Daha henüz şehit haberleri gelmeye devam ediyor. Haysiyetsizliğin, şeytanlığın, şerefsizliğin ve onursuzluğun resmini görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Şehit annesinin babasının sarıldığı kişiyi görüyor musunuz? Türkiye'de şehitler gelirken daha başınız sağ olsun demeyen, evlatları için Allah rahmet eylesin demeyen kişi Trump'a akıl vermiş de, Putin'den konuşmuş da, ekonomide şöyle yapmış da, o Trump senin için mektup gönderdi, aptal yerine geçecek lügatlar kullandı. Sen o mektubu cebine aldın, Trump'ın yanına gittin. Sen Atatürk'ten bahsediyorsun. Atatürk kim, sen kimsin? Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun lideridir. Sen Türkiye Cumhuriyeti'ni itibarsızlaştıran AKP'nin genel başkanısın.
Evet, bunlar sert sözlerdi sevgili seyirciler. CHP'li Engin Özkoç'tan geldi. Sonrasında bu süreç devam etti. Meclis Genel Kurulu'na taştı bu sözler ve etkileri sevgili seyirciler. Yine TBMM'de Engin Özkoç'un konuşması sırasında yumruklar konuştu.
Son dakika haberi olarak geçildi bu. Mecliste kavga dendi sevgili seyirciler. Engin Özkoç'un konuşması sırasında önce AKP'li milletvekilleri sıralara vurdular. Bazı milletvekilleri kürsüye yürümeye çalıştı. Meclis başkanı oturuma ara verdi. Ama olaylar bitmedi. Tekme, yumruk, vekiller, CHP'li ve AKP'li vekiller birbirine girdi. Şimdi bu Meclis Genel Kurulu'nda şu anda anlattığımız haberin tabii görüntüleri var, videosu var ama burada ben bir not daha sizlere aktarmış olayım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kurulunda, yani milletin meclisindeki görüntülere AKP iktidarı yasak getiriyor. Geçtiğimiz aylarda burada yapılan konuşmaları MoonStar TV ekranlarından yayınladığımız için bize telif davası açmaya çalışıp o videoları da sildirdi sevgili seyirciler İktidar. Bunu da not edelim. Yani şu anda seyircilerimizden bunu düşünenler olabilir. Nerede bu olayın görüntüleri diye. Biz de çok isterdik bu olayın görüntüleriyle sizlere aktarmayı ama maalesef AKP iktidarı milletin meclisinde yaşananların dahi görüntülenmesini, daha çok kitleye ulaşmasını istemiyor. Oraya bile sansür uyguluyor. Evet, sansür demişken kapalı bir toplum istiyor AKP iktidarı. Olanın bitenin konuşulmasını istemiyor. İktidarın politikalarının ne şekilde olursa olsun sorgulanmasını istemiyor. Bunun bir örneği dün yaşandı. İdlib şehitlerimizle ilgili bir oturum vardı mecliste ama bu oturum sevgili seyirciler kapalı yapıldı. Bakın burada şimdi iki farklı bir haber ve bir yorum var. Yorum Rusya uzmanı akademisyen Kerim Has'tan geldi. Önce haberi söyleyelim. Bakın haber o kapalı oturum. Fox Haber geçiyor. TBMM'de İdlib için düzenlenen kapalı oturum sona erdi diyor. Son dakika olarak bu bilgiyi geçiyor. Bu oturum 6,5 saat sürmüş. Tutanaklar zarfa konularak arşive gidecek ve 10 sene açılamayacak. Şimdi şehitler vermişiz. Üstelik de hala üzerinde belirli kara noktalar var. Yani şehit sayısının bile net olmadığına yönelik iddialar var sevgili seyirciler. Biz İdlib'de tam anlamıyla neler yaşandığını bilmiyoruz. Vatandaş bunu bilmiyor. Doğru adres neresi? Doğru adres milletin meclisi.
Ama milletin meclisinde milletten bir şeyler saklanıyor belli ki. Kapalı bir oturum yapılıyor, tutanaklar zarfa konuyor ve arşivleniyor, 10 senede açılmayacak. Bakın akademisyen Kerim Has o kadar güzel özetlemiş ki ne diyor? Ankara İdlib'de. Neden savaşıyor? Cevap kapalı. Kiminle, kime karşı savaşıyor? Cevap kapalı. Asker sayısı? Cevap kapalı. Ne kadar yığınak yaptı? Kapalı. Askerler niye ölüyor? Kapalı. Askerleri kim öldürdü? O da kapalı. Türkiye Büyük Millet Meclisi oturumu elbette kapalı. Ne diyor Kerim Has? Ülke tümden kapalı. Evet, bunun üzerine herhalde başka bir şey demeye gerek yok. O kapalı oturumu protesto eden iki milletvekili vardı. İşte o milletvekilleri TBMM'de söz alarak iç tüzüğe göre oturumun kapalı yapılamayacağını dile getirdiler. Türkiye İşçi Partisi milletvekilleri Erkan Baş ve Barış Atay. O itiraz reddedildi elbette. O vekiller de basın toplantısı yapmak üzere genel kurulu terk ettiler. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a mecliste zor sorular sordu. Özellikle BOP eş başkanlığı konusunu gündeme getirdi. Erdoğan'a dedi ki, seni kim vazifelendirdi?
26 Şubat 2006. Erdoğan konuşuyor. Üsküdar AK Parti İlçe Kongresi'nde konuşuyor. Biz Orta Doğu'da GOTKA denilen geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin içinde eş başkanız. Biz orada görev ifa ediyoruz. Böyle bir görev Türkiye'ye seçilerek verilmiştir. Sana bu görevi kim verdi? Bu sorunun cevabını istiyorum ben. Milletin vicdanı önünde bu sorunun cevabını istiyorum. Sana Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığını kim verdi? 4 Mart 2006 Bayrampaşa İlçe Kongresi'nde konuşuyor beyefendi. Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika Projesi'nin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz. Sen kendi Türkiye'nle uğraş. Bu ülkede demokrasiyi büyüt. Kişi başına gelir artır. Her evde huzur olsun, her evde bereket olsun. Sana ne Orta Doğu? Sana ne Kuzey ya da Güney Afrika? Sana ne kardeşim? Neden egemen güçlerin talimatına göre, yönlendirmesine göre, görevlendirmesine göre görev alıyorsun? Kim sana telkin etti? Kim seni yönlendirdi? Kim şunu yap bunu yap dedi?
Kim Orta Doğu'ya gir dedi? Aslında onun cevabını da Erdoğan veriyor. Ne zaman? 5 Aralık 2017. Yeni 2017. AK Parti grubunda. Ya biz Özgür Suriye ordusunu ey Amerika seninle beraber kurduk ya. Sizden önceki Obama yönetimiyle beraber kurduk diyor. Telkinin kim tarafından yapıldığını, kimin talimatıyla bu işlerin içine bulaşıldığını Erdoğan kendisi itiraf ediyor.
Evet, bir bilgi aktarayım sevgili seyirciler. Bir son dakika bilgisi. Programın başında da CHP Milletvekili Engin Özkoç'un konuşmasını biz de buradan yayınlamıştık. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı CHP Milletvekili Engin Özkoç hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan soruşturma başlatıldığını açıklamış. Yargı anında devreye giriyor ama bazı konularda söz konusu Cumhurbaşkanı olunca hızlı hareket ediyor sevgili seyirciler. Evet, yeni parti süreciyle kurulması beklenen yeni parti süreciyle gündemde olan bir isim AKP'li eski bakan Ali Babacan'dan bir haber var. Ali Babacan gençlerle bir araya gelmişti. Ülkedeki en büyük sorun, problem soruluyor Ali Babacan'a. Ali Babacan bir numaralı sorun ifade özgürlüğü diyor. Yeni parti kurma hazırlığında olan eski bakan Ali Babacan üniversite öğrencileriyle bir araya geldi. Yeni parti girişimine ilişkin açıklamalarda bulunan Babacan, 19 Şubat 2019'da kendi arkadaşlarımızla o dar ilk nüve ekiple artık zamanı geldi, yeni bir şey başlatmamız lazım diye karar verdik. Seçimler bittikten sonra bu süreci alenileştirmeyi daha uygun gördük. İstanbul seçimleri bitti. Biz ondan sonra çalışmalarımızı alenileştirdik ve kamuoyuna duyurduk ifadelerini kullandı. Sorunları sıralasanız ben bir numaraya özgürlük sorununu koyarım. Özellikle ifade özgürlüğü diyen Babacan şu ifadeleri kullandı. İnsanlar konuşamayınca, sorunlar burada demeyince çözüme başlayamıyorsunuz. Eğer problem vardır diye yazan köşe yazarını işten kovdurtuyorsanız, şuradan sıkıntı var diye STK büyük fırçalar yiyorsa sen nasıl böyle konuşuyorsun? Milletin moralini böyle bozarsın diye, yani sorunları paylaşamıyorsa ülke zaten çözüm aşamasına geçemiyor.
Bu problemleri konuşmama, konuşamama, eleştiri kültürünün sıfırlanması ve eleştiriye tahammülün adeta sıfırlanması ülkedeki sorunları sadece büyüttü. Dışarıdan bir süre izledik, acaba düzelir mi diye, ama baktık ki çözüm yok. Düzelme ihtimalinin de sıfır olduğunu görünce arkadaşlarla birlikte kolları sıvadık ve çalışmaya başladık diyor Ali Babacan. Evet, bir başka isim AKP'den ayrılan eski Başbakan Ahmet Davutoğlu. O partisini kurmuştu biliyorsunuz, Gelecek Partisi'ni, faaliyetlerini sürdürüyor. Zaman zaman da açıklamalarla gündeme geliyor. Ahmet Davutoğlu bu kez MHP lideri Devlet Bahçeli'nin Serok Ahmet sözüne cevap verdi.
Sayın Bahçeli'nin dün şahsımı da doğrudan hedef alan bir açıklaması oldu. Ve bu açıklamada Serok Ahmet'in PKK özlemi, vatan ihaneti gibi yan yana geldiğinde hiçbir zaman şahsımla ve Gelecek Partimizle ilişkilendirilmeyecek birçok itham ve ima vardı. Artık ihanet kelimeleri yerine birbirimize nezaketle, saygıyla eleştiri yönelttiğimiz bir siyasi üslup gelmeli. Bakınız, kim ihanet kelimesini dikkatsizce kullanmışsa daha sonra o kelime kendisine geri dönmüştür. Kimsenin Türkiye'de hizmet eden, bir taş üstüne taş koyan hiç kimseyle ilgili böyle suçlamalarda yerli yersiz bulunmaması lazım. Eğer elinde bir ihanet belgesi varsa, işte burada bir kez daha söylüyorum. Daha önce dolandırıcı denildiğinde söylediğim gibi, şimdi ihanetle ilgili bir belge varsa bunu hukuki mercilere vermeli ve ne gerekiyorsa, nerede hesap vermek gerekiyorsa bu hesabı vermeye hazırız.
Sevgili seyirciler, Türkiye'de bugün bir gazeteci daha haber yaptığı için gözaltına alındı. Oda TV Haber Müdürü Barış Terkoğlu hakkında gözaltı kararı verildi. Gözaltı kararının sessiz, sedasız ve törensiz defnedilen Libya şehidi MİT mensubunun cenaze görüntülerine Oda TV ulaştı başlıklı haber nedeniyle olduğu iddia edildi. Daha sonra Barış Terkoğlu'nun çalışma arkadaşı gazeteci Barış Pehlivan Twitter hesabından Terkoğlu'nun sabaha karşı evinden gözaltına alındığını duyurdu. Evet, bir kere daha söyleyelim sevgili seyirciler, gazetecilik suç değildir. Haber yapmak hiçbir zaman suç olmadı, olamaz da. Özellikle ifade özgürlüğünün olduğu, demokrasinin olduğu, hukukun üstünlüğünün olduğu ülkelerde, Batı ülkelerinde durum böyle ama Türkiye'de yargı bir sopa gibi kullanılıyor ve gazetecilerin hiçbir şekilde hareket özgürlükleri kalmasın diye ellerinden geleni yapıyor iktidar yargıyla, yargıyı bir sopa olarak kullanarak. Bakın, CHP Genel Başkan Yardımcısı Onursal Adıgüzel bu gözaltının gerekçesine dair dikkat çeken bir açıklama yaptı.
Evet, ne diyor CHP Genel Başkan Yardımcısı Adıgüzel Barış Terkoğlu bir hafta önce TBMM'de canlı yayında duyurulan şehit MİT mensubunu haber yaptığı için şehit olan MİT mensubunu deşifre etmekten gözaltına alındı. Üstelik Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tam isim verilmişken kendisi soy ismini kodlamasına rağmen elbette ki amaç gözaltı değil gözdağı diyor. Çok net bir şekilde özetlemiş. Yani gerekçe aslında haber değil. Çok net bakın, bir hafta önce zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şehit olan MİT mensubu gündeme gelmiş. Üstelik de açık isimle, yani milletin meclisinde açık isimle gündeme gelen bir konuyu üstelik de ismi açık vermeden haber yapan bir gazeteci bununla ilgili ismi deşifre etmekten gözaltına alınıyor. Evet, bir iyi haberle bari devam edelim. İyi haberler maalesef gündemde çok da fazla yer almıyor. Bir müjde verdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. İstanbul'a halk market ve halk lokantaları geliyor.
En temiz, en doğru şekilde insanlara biz gıda erişimini sağlayacağız. Göreceksiniz. Bu şehrin onlarca noktasına halk marketi açacağız. Ve insanların ihtiyaç duyduklarında oradan ürün alabildikleri, aynı zamanda satın da alabildikleri, bizim kayıtlı arkadaşlarımızın kartlarının geçtiği ve hiç hissettirmeden, veren elin alan eli görmediği bir biçimde sağlıklı gıdaya eriştikleri halk marketleri harekete geçireceğiz. Bu şehirde param yok ve sağlıklı beslenemiyorum diyen başta öğrencilerimize, asgari ücretli çalışıp evine ekmek götürmeye çalışan düşük ücretli vatandaşlarımıza halk lokantalarımızı hizmete geçireceğiz. Bu şehrin yoksulluğuyla dayanıklı bir şekilde, dirençli bir şekilde mücadele edeceğiz. Ama bütün bunları yaparken sadece gerçekten ahlakımızla, inancımızla, vicdanımızla hareket ederek hiç kimsenin kalbini kırmadan, hiç kimseyi rencide etmeden sadece insanların bugünleri atlatabilmesi için mücadele edeceğiz.
Evet, halk için yapılan her iş güzeldir sevgili seyirciler. Eğer orada tabii halkın yararı söz konusuysa bu da güzel bir iş gibi gözüküyor. Tabii bu kadar gündem yoğunluğu içinde gözler İdlib'e çevrilmişken, Suriye'ye çevrilmişken iktidar boş durmuyor sevgili seyirciler. Halkın üzerine, sırtına vergi yükü yüklemeye devam ediyor. Bakın, vergi uzmanı Ozan Bingöl o son vergiyi açıkladı. Ne diyor Ozan Bingöl? Değerli arkadaşlar diyor, bugün telefonlara yeni bir vergi daha getirildi. Yani Kültür Bakanlığı payı. Cep telefonlarında zaten TRT payı, ÖTV, KDV'den sonra %1 de fikir ve sanat eserlerini çoğaltmaya yarayan cihazlar hakkında kesinti geldi. Yürürlük tarihi 19 Mart. Verginin vergisinin vergisi diyor Ozan Bingöl. Zaten o da vurgulamış, cep telefonlarında zaten vergiler var. Mesela hiç izlemediğimiz TRT'ye pay veriyoruz ya da veriyorsunuz sevgili seyirciler. Yani haraç gibi alıyorlar bunu. ÖTV var, KDV var. Bir de üstüne Kültür Bakanlığı payı geldi. Yani vatandaşın sırtına yeni bir vergi yükü. Evet, bu haberle birlikte bugünün güne bakışını noktalıyoruz sevgili seyirciler. Yarın sabah yine gün Tarık Toros'un manşet programıyla başlayacak. Bunu hatırlatayım Moonstar TV'de. Bizse yine Türkiye saatiyle 20'de yarın bu ekranlarda olacağız. Hoşçakalın.